Uzak Şehir'de Gerçek Aşk mı Doğuyor? Set arkasından bomba iddialar. Uzak Şehir dizisinin yeni sezon çekimleri sessiz sedasız başlamıştı. Ama sessizlik uzun sürmedi. Kamera arkası söylentiler, sette yaşanan gerginlikler, oyuncular arasındaki gizemli yakınlaşmalar ve sosyal medyada yayılan fotoğraflar diziyi bir anda haftanın en çok konuşulan yapımı haline getirdi. Dizinin başrolleri Alya ve Cihan, ekran önünde sergiledikleri mükemmel uyumla izleyicinin gönlünü fethederken kulislerde bambaşka bir hikaye konuşulmaya başlandı. Tüm bu konuşulanlar sadece söylenti, sadece dedikodu. Ama bu dedikoduların sesi o kadar büyüdü ki artık kimse tamamen yok sayamıyor. İddiaya göre dizinin son haftalarda çekilen sahnelerinde Alya ile Cihan arasındaki kimya sadece rol gereği değilmiş. Yönetmen ekibinden birinin bu sahnede aralarında garip bir elektrik vardı dediği öne sürülüyor. Elbette bu da bir söylenti ama sosyal medyada paylaşılan o kamera arkası görüntüleri dedikodu kazanını daha da kaynattı. Cihan'ın çekim aralarında sık sık Alya'nın yanında görüldüğü, kahve molalarını birlikte geçirdikleri, hatta sette birlikte senaryo okuması yaptıkları ileri sürülüyor. Elbette bunların tümü sadece dedikodu ama dizinin izleyicileri bu dedikodulara kayıtsız kalamadı. Sosyal medya kullanıcıları, bunlar sadece partner değil, aralarında bir şey var yorumlarıyla ortalığı karıştırırken dizi yapım ekibi bu söylentilere karşı sessiz kaldı. Sessizlik ise daha çok söylentiye yol açtı. Kimileri yapımcıların reytingleri artırmak için bu dedikoduları kasıtlı olarak yaydığını öne sürüyor. Yani bir başka deyişle bu dedikoduların hepsi belki de büyük bir PR çalışması olabilir. Ama izleyici tarafında oluşan merak öyle bir seviyeye geldi ki artık diziden çok kamera arkası konuşuluyor. Öte yandan dizinin diğer oyuncuları arasında da bu durumun fark edilmemesi mümkün değil. 7 yakın kaynaklar, elbette bunlar da söylenti kaynakları, Alya ile Cihan'ın yakınlaşmasının diğer oyuncular arasında bir gerginlik yarattığını iddia ediyor. Özellikle dizide Cihan'ın eski sevgilisini canlandıran oyuncu Derya'nın bu dedikodular yüzünden huzursuz olduğu, senaryo gereği öpüşme sahnesini bile değiştirmek istediği öne sürülüyor. Tabii ki tüm bunlar söylenti ama dizinin fan sayfalarında günlerdir en çok bu konu tartışılıyor. Bir başka dedikoduya göre Cihan'ın nişanlısı olduğu iddia edilen gizemli bir kişi sosyal medya hesabını kapatmış.
Bu da dedikoduların alevini daha da büyütmüş durumda. Kimileri bunun tamamen tesadüf olduğunu, kimileri ise Cihan'ın hayatında bir kriz yaşadığını iddia ediyor. Bu iddialar o kadar büyüdü ki bazı fan sayfaları Alya ve Cihan'ın birlikte görüldüğünü öne süren sahte fotoğraflar bile yayınladı. Ancak dizinin yakın çevresi bu tür görsellerin tamamının montaj olduğunu ve iki oyuncunun yalnızca profesyonel bir iş ilişkisi yürüttüğünü söylüyor. Ne var ki söylentiler bununla da bitmiyor. Geçtiğimiz hafta setin bir otel sahnesinde yaşanan bir aksaklık olayların fitilini yeniden ateşledi. Alya'nın bir sahne sırasında duygusal olarak zorlandığı, sahne bittikten sonra gözyaşlarını tutamadığı, Cihan'ın ise hemen yanına gidip onu sakinleştirdiği konuşuluyor. Bu anların görüntüleri basına sızmadı ama görgü tanıklarının anlatımları sosyal medyada adeta çığ gibi yayıldı. Elbette bunların da ne kadar gerçek olduğu bilinmiyor. Ancak Uzak Şehir setinde bir şeylerin değiştiği, bir atmosferin oluştuğu herkes tarafından hissediliyor. Bu kadar dedikodu arasında yönetmen Murat Bey'in de zor bir durumda kaldığı iddia ediliyor. Bazı kaynaklar yönetmenin bu söylentiler sete zarar veriyor, profesyonelliği koruyalım diyerek ekibi uyardığını söylüyor. Ancak başka kaynaklar yapımcı ekibin bu söylentileri bastırmak yerine sessizce desteklediğini, çünkü dizinin tanıtımına büyük katkı sağladığını iddia ediyor. Her iki durumda da Uzak Şehir artık sadece bir dizi değil, aynı zamanda bir magazin fırtınasının tam merkezinde yer alıyor. Bu noktada en ilginç iddialardan biri, dizinin gelecek bölümlerinde yaşanacak bir aşk itirafının gerçek hayata da yansıyacağı yönünde. Söylentiye göre senaryonun yeni bölümlerinde Alya'nın canlandırdığı karakter Cihan'ın karakterine aşkını itiraf edecek. Bu sahne çekilirken aralarındaki duygusal bağın daha da güçlendiği ve sahnenin rol değil gerçek gibi oynandığı konuşuluyor. Elbette bunların tamamı söylenti ama dizinin hayranları bu ihtimali o kadar benimsedi ki şimdiden sosyal medyada Alya Cihan gerçek olsun etiketiyle kampanyalar başlattı. Dizinin PR ekibinden ise hala resmi bir açıklama gelmedi. Ancak Uzak Şehir'in yapım sürecini yakından izleyenler bu tür söylentilerin önceden planlanmış olabileceğini düşünüyor. Çünkü bu tarz spekülatif iddialar izleyici ilgisini artırmanın en güçlü yollarından biri haline geldi. Eğer gerçekten bir strateji ise işe yaradığını söylemek mümkün. Çünkü dizi reyting sıralamasında hızla yükseliyor, sosyal medya etkileşimi rekor kırıyor. Siz ne düşünüyorsunuz?